Fiora'nın yetenekleri mana tüketir. Fiora'nın pasifi düellocunun dansı. Fiora rakip şampiyonların zayıf noktalarını saptar. Bu zayıf noktalara bir saldırı veya yetenek isabet ettirmek, hedefin azami canının %3'ü artı Fiora'nın saldırı gücünün %0.04 kadarına eşdeğer fazladan gerçek hasar verir. Fiora 2 saniye içinde azalarak kaybolacak şekilde %20 hareket hızı sağlar ve 35 can yeniler. Fiora 18 seviyedeyken 100 can yeniler. Fiora 15 saniyenin ardından veya bir zayıf noktaya saldırdıktan hemen sonra yenisini açığa çıkarır. Fiora'nın Q yeteneği hamle. Fiora bir yöne hamle yapıp kılıcını en yakınındaki rakibe, toteme veya yapıya saplayarak fiziksel hasar verir. Bu saldırı zayıf noktalara ve katledebileceği hedeflere öncelik verir. Bu yetenekle duvarlardan geçebilirsiniz. Fiora'nın bu yeteneği bir rakibe isabet ederse yeteneğin bekleme süresi %50 azalır. Bu yetenek isabet etkilerini uygular. Fiora'nın W yeteneği karşı hamle. Fiora gelen tüm hasarı, engellemeleri ve olumsuz etkileri 0.75 saniyeliğine savuşturduktan sonra kılıcını saplar. Bu saldırı isabet alan ilk rakibe büyü hasarı verir ve 2 saniyeliğine onun hareket hızını %50 yavaşlatır ve saldırı hızını %25 azaltır. Fiora hareketsiz bırakan bir etkiyi savuşturursa saldırıdan isabet alan rakip yavaşlamak yerine sersem yer. Bu yetenek kule hasarına karşı çalışmıyor. Fiora'nın E yeteneği kılıç sanatı. Sonraki iki saldırısı için %50 saldırı hızı kazanır. İlk saldırı hedefi bir saniyeliğine %30 yavaşlatır. İkinci saldırı her zaman kritik vuruş yaparak %160 hasar verir. Fiora'nın ultisi büyük mücadele. Yeteneğin pasifi, Fiora'nın pasifinden gelen hareket hızı artarak %30 olur. Yeteneğin aktifi. Fiora bir rakip şampiyonun 4 zayıf noktasını da açığa çıkararak ona en fazla azami canının belli bir yüzdesi kadarına eşdeğer miktarda gerçek hasar verir. Ve hedefinin yakınındayken düellocunun dansı yeteneğinin hareket hızı ilavesini kazanır. Ayrıca Fiora 8 saniye içinde 4 zayıf noktaya da saldırı yapabilirse veya en az birine saldırdıktan sonra hedef katledilirse vurulan zayıf nokta sayısına bağlı olarak 2 ila 5 saniye boyunca yakınındaki takım arkadaşlarını saniyede 75 artı Fiora'nın saldırı gücünün %60'ı kadar can iyileştirir.